İnsanlık tarihi genelde umut üzerinden anlatılır. Ateşi bulan insan, mağaradan çıkan insan, medeniyeti kuran insan. Ama bu hikayenin pek anlatılmayan bir tarafı var. İnsan tarihinin çok büyük bir bölümünde umutla değil, korkuyla yaşadı. Ne olacağını bilmediği bir dünyada, neden olduğunu anlayamadığı ölümlerle, bir sabah uyanıp bir akşam hayatta kalamayan insanlarla ve insan bu korkuyla uzun süre baş edemedi. Bir şeyin neden olduğunu bilmiyorsan onu kontrol edemezsin. Kontrol edemediğin şeyden korkarsın. Korktuğun şeye bir isim verirsin. İşte tanrılar tam olarak burada ortaya çıktı. Ama ilk tanrılar bugün bildiğimiz gibi değildi. Onlar korumuyordu, affetmiyordu, dinlemiyordu. Onlar sakinleştirilmesi gereken şeylerdi. İnsan onlardan yardım istemedi. Onlardan kurtulmaya çalıştı. Bu video tanrıların nasıl doğduğunu anlatmıyor. Bu video insanın korkusunu nasıl yönettiğini anlatıyor. Ve şunu gösteriyor. İlk insanlar, ilk tanrılar iyi değildi. İnsanlık tarihini anlatırken çoğu zaman tanrıları insanın umut arayışıyla ilişkilendiririz. Sanki insanlar karanlıkta kaldıklarında yukarı baktı ve kendilerini koruyacak bir şey hayal etti. Oysa arkeoloji bize çok daha rahatsız edici bir hikaye anlatır. Tanrılar ilk ortaya çıktıklarında bir umut değildi. Onlar bir teselli de değildi. Tanrılar insanın korkusuna verdiği ilk isimdi. İlk insanlar için dünya bugün bizim anladığımız anlamda bir yaşam alanı değildi. Dünya her an değişebilen, her an ölüm üretebilen bir tehditti. Gece olduğunda karanlık sadece ışığın yokluğu değildi. Görünmeyen bir şeyin yaklaştığı hissiydi. Bir ses, bir hışırtı, bir gölge ve insan bu dünyada neden bazı günler hayatta kaldığını, bazı günler neden öldüğünü bilmiyordu. İnsan zihni belirsizlikle uzun süre yaşayamaz. Bir şeyin neden olduğunu bilmediğinde ona bir neden uydurur. İşte tanrılar tam olarak bu noktada ortaya çıktı. Ama bu tanrılar iyi değildi. Çünkü onları doğuran duygu sevgi değil korkuydu. Ölümle ilk karşılaşma insan zihninin yaşadığı en büyük kırılmaydı. Bir beden vardı. Dokunabiliyordu, taşınabiliyordu. Ama içindeki şey yoktu.
Bu insanın anlayabileceği bir durum değildi. Çünkü hareket eden, konuşan, bakan bir varlık bir anda sessizleşmişti. İnsan bu sessizliği tehdit olarak algıladı. Bu yüzden en eski mezarlara baktığımızda ölülerin rastgele bırakılmadığını görürüz. Şanidar mağarasında bulunan Neandertal mezarlarında bilinçli bir gömme pratiği vardır. Polen kalıntıları. Polen kalıntıları bedenin özenle yerleştirildiğini gösterir. Ama bu romantik bir veda değildir. Bu ölüyle kurulan temkinli bir ilişkidir. Çünkü ölü insan için her zaman sorunlu bir varlık olmuştur. Hareket etmeyen ama varlığı devam eden bir şey. Geri dönme ihtimali olan bir sessizlik. Bu yüzden ölü gömülür. Bu yüzden üzerine taş konur. Bu yüzden yer belirlenir. İnsan ölüyü toprağa vererek onu kontrol altına aldığını düşünür. Ama bu da yetmez. Levant bölgesinde özellikle Jericho ve Ain Gazal gibi Neolitik yerleşimlerde çok daha rahatsız edici bir uygulamayla karşılaşırız. İnsanlar ölülerini gömer, zaman geçer, sonra mezar açılır. Ama beden alınmaz, kafatası alınır ve bu kafatası alçıyla sıvanarak yeniden şekillendirilir. Göz çukurlarına deniz kabukları yerleştirilir. Yüz tekrar oluşturulur. Bu bir anma değildir. Bu bir hatırlama değildir. Bu ölüyü tanınır kılma çabasıdır. Çünkü tanınmayan ölü tehlikelidir. Yüzü olan ölü kontrol altındadır. İnsan ölünün bakışını yeniden inşa ederek onu etkisiz hale getirdiğini düşünür. Burada henüz merhamet yoktur. Burada yalnızca korku vardır ve korku düzen ister. Doğa insanın karşılaştığı ilk tanrıydı. Ama bu tanrı konuşmazdı, açıklama yapmazdı. Sadece olurdu. Fırtına çıkar, deprem olur, hastalık yayılır, hayvanlar ölür, insanlar ölür. Neden? Cevap yoktu. İnsan bu cevapsızlığı taşıyamadı. Tanrı fikri işte bu noktada ortaya çıktı. Ama bu tanrı adalet dağıtan bir varlık değildi. Bu tanrı doğanın kişiselleştirilmiş haliydi. Kızabilen, sakinleştirilebilen, doyurulması gereken bir güçtü. Ve insan bu güce yaklaşmadı. Ondan korktu. Göbeklitepe'ye baktığımızda bu korkunun taşlaşmış halini görürüz. Tarım yoktur, yerleşik hayat yoktur ama anıtsal yapılar vardır. Bu insanlık tarihinde alışılmış bir durum değildir. Çünkü normalde mimari yerleşimden sonra gelir. Göbeklitepe'de ise önce anıt vardır. Bu bize şunu söyler. İnsanlar burada yaşamıyordu.
İnsanlar buraya geliyordu. Dikili taşların üzerindeki figürler koruyucu değildir. Yırtıcı hayvanlar, dişler, pençeler, akbabalar bunlar bereket sembolü değildir. Bunlar tehdidin sembolleridir. Göbeklitepe bir tapınma alanından çok bir yatıştırma alanı gibi durur. İnsan burada Tanrı'ya yaklaşmaz. Tanrı'yla arasına mesafe koyar. Taşla, ritüelle, tekrarla. Kurban fikri bu noktada ortaya çıkar. Kurban modern anlatılarda bir fedakarlık gibi sunulur. Oysa arkeolojik bağlamda kurban bir anlaşma gibidir. Tanrı'ya bir şey verilir ki o da karşılığında bir şey almasın. Bu yüzden kurban edilen şey değersiz değildir. Tam tersine en değerlidir. Hayvan, ürün, bazen insan. Bu yüzden kurban edilen şey değersiz değildir. Çatalhöyük'te evlerin altına gömülen çocuklar bir sevgi göstergesi değildir. Bu korkunun mimariye dönüşmüş halidir. Ev sağlam kalsın diye ölüm evin altına konur. Tanrı sakin kalsın diye kan toprağa verilir. Ritüellerin tekrar etmesi insanın kontrol ihtiyacından doğar. Aynı hareketler, aynı sözler, aynı zamanlar. Çünkü insan şuna inanır. Bir kez işe yaradıysa tekrar yarar. Ritüel bozulursa felaket gelir. Bu yüzden ritüeller değişmez. Tanrılar hata affetmez. Çünkü ilk tanrılar affetmekle ilgilenmez. Ama tanrılar hep sessizdir. Ne kadar kurban verilirse verilsin, ne kadar ritüel yapılırsa yapılsın, sessizlik değişmez. İnsan bu sessizliği açıklamak zorundadır. Daha fazlasını istiyor. Henüz yeterli değil. Yanlış yaptık. İnanç böyle derinleşir. Korku böyle sistemleşir. Zaman geçer. Tarım başlar, şehirler kurulur, yazı icat edilir. İnsan artık dünyayı biraz daha kontrol edebildiğini düşünür. Ve tanrılar yavaş yavaş değişir. Artık sadece korkudan değil, dinlenen varlıklardır. Ama bu değişim tanrıların değil, insanın değişimidir. Çünkü korku hala vardır. Sadece daha iyi yönetilmektedir. İlk tanrılar iyi değildi. Çünkü onları yaratan duygu umut değildi. Sevgi hiç değildi. Onları yaratan şey insanın kontrol edemediği dünyayla baş etme çabasıydı. Arkeoloji bize şunu söyler. İnsan tanrıları icat etmedi. İnsan korkusunu organize etti. Ve bu organizasyonun izleri taşlarda, kemiklerde ve ritüellerde hala duruyor. Burası kazı alanı. Antik dünyanın karanlık tarafını kazıyoruz. Video hoşunuza gittiyse daha fazlası için kanala abone olun. Görüşmek üzere.